Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, yine sizin için sizlerden gelen bir sorunun cevabını arayacağız yine hep birlikte. Aklımdaki kişi neden bana soğuk davranıyor sorusunun cevabını arayacağız melek kartlarımla. Haydi bakalım bakalım. Bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı yine sizlerin adına niyetliyorum ve yine sizlerin adına hemen kesiyorum. Ve yine her zaman yaptığımız gibi kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz ve aklınızdaki kişiyi, size soğuk davrandığını düşündüğünüz her kim ise, eşiniz olabilir, ex partneriniz olabilir, geri dönüş yapmıştır size ama eskisi gibi değildir ya da işte platoniğinizdir, böyle e, hala bakıyorsunuzdur, niye hala bana soğuk, niye bana böyle bir sıcaklığı yok diye düşünüyorsunuzdur. Her kimse, yani ben burada her zaman dediğim gibi arkadaşlar, aklınızdaki kişi kalbinizdeki kişidir. Düşündüğünüz, aklınızda, kalbinizde düşündüğünüz her kimse eril enerji olabilir, dişil enerji olabilir. Şöyle kartlarıma odaklanın, niyetleyin, onu düşünün, kendinizi düşünün. Dediğim gibi niyet, niyet çok önemlidir. Evet, haydi bakalım bütünün hayrına olsun. Aklımdaki kişi neden bana soğuk davranıyor sorusuna bakalım melek kartlarım sizler için nasıl bir cevap verecekmiş. Haydi bakalım hemen kartlarımı seçmeye başlıyorum. Bakalım bakalım. Aklımdaki kişi bana neden soğuk davranıyor sorusuna bakalım benim melek kartlarımdan nasıl bir cevap gelecekmiş. Evet. Güzel. Evet. Şuradan da alalım. Evet. Bir de buradan alalım, bitirelim. Haydi bakalım. Şimdi aklımdaki kişi bana neden soğuk davranıyor sorusuna cevap arıyoruz. Arkadaşlar şöyle güzel enerjimi gönderiyorum. Sizlerden de o güzel enerjiyi alıyorum. Bakalım sorumuza cevap ne gelecekmiş. Haydi bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi zaten bu konuyla ilgili ama sizin kafanızda ama karşınızdaki kişide ciddi bir konuşma yapma fikri var. Bakın, düşünüyorsunuz yani ben bir konuşma yapsam ki zaten düşünceler çıktı hemen yanında. Hmm, evet. O kadar takıntı yapmışsınız ki bunu arkadaşlar. Yani gerçekten demek ki hani öyle bir içten niyetlemişsiniz ki hani bunu dileyen danışanlarım, izleyenlerim hakikaten çok soğuk davrandığını düşünüyor aklındaki kişinin ve bakın tamamen psikolojik olarak bitmiş yerlerde, yani mecazi anlamda hep dediğim şizofrene bağlamış, yani bildiğiniz şizofrene bağlamışsınız. Bakın çok da mücadele vermişsiniz. Hani niye benimle böyle e, bu kadar soğuksun, mesafelisin, hani derdin ne, öğrenmek amaçlı bayağı da bir mücadele vermişsiniz, savaş da vermişsiniz. Hatta kafanızda projeler de üretiyorsunuz. Bakayım bana bu neden böyle soğuk davranıyor, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle davranırsam öğrenir miyim ya da şöyle konuşursam ağzından laf alır mıyım ya da böyle davranırsam acaba e, iyice e, öğrenir miyim gibi. Ya ama işte bakın yetersiz bakiye yine çıktı. Yeteneksiz kahraman. Yani arkadaşlar e, aklınızdaki kişi bir kere zaten yeteneksiz kahraman, yani bir şeyleri zaten beceremeyen bir karakter. Ama eril, ama dişil enerji artık neyse. Hani duygularını ifade edemeyen ya da duygularını çok iyi saklayan bir karakter. Asla renk vermiyor. Yani belki siz ilişkinizde bile size dargın mı, kızgın mı, mutlu mu, mutsuz mu, bunları beni seviyor mu, sevmiyor mu, kıskanıyor mu, kıskanmıyor mu? Bir türlü ayırt edemediğiniz bir insan. Ve bu yüzden dolayı da sizin için yetersiz ve eksik ilişkide zaten. Şimdi sürprizlere açık olun. Size neden soğuk davrandığına dair şu önümüzdeki beşli zaman içerisinde lütfen sürprizlere açık olun. Bakın çok takıntı yapmışsınız. Bakın şizofrenin altında zaten ölüm kartı çıktı. Lütfen bu takıntılarınızı bitirin ki zaten bitireceksiniz. Ama şunu bilin ki mutsuz. Mutsuz. Yani e, size soğuk davranmasındaki en büyük temel etken aklınızdaki kişinin mutsuzluğu. Ama sizinle olan ilişkisinden, ama belki de genel anlamda kendi adına yaşadığı mutsuzluğu veriyor net olarak kartlarım. Bir de bakın şimdi e, Aklınızdaki kişi evet mutsuz ama şimdi burada kendini kötü hissetmesine sebep olan ya da kötü olması için baskılanan bir pozisyonda olduğunu görüyorum. Yani e, etrafındaki insanlardan, mesela arkadaş çevresi olabilir, aile çevresi olabilir, iş çevresi olabilir. Şimdi bu kişilerden kaynaklı da kendini kötü hissettiğini ve kötü durumda kaldığını da görüyorum. Hani belki size soğuk davranmasında şöyle de bir şey olabilir. Hani belki de sizi korumak amaçlı da kötü davranıyor olabilir. Yani e, dış etkenlerden kaynaklı. Zaten kendisi zor durumda, kötü. Hani bir de e, benim yüzümden işte benim partnerim de kötü olmasın diye düşünüyor da olabilir aklınızdaki kişi. Bakın size çok da dürüst davranmıyor bu konuda. Yani e, siz nasıl söyleyeyim, belki bu buzdağının görünen yüzünü görüyorsunuz. Hani e, bunu da çok söylerim ben. Hani görünenin arkasında bir de görünmeyen vardır. Hani madalyonun diğer yüzü deriz ya. Sizin gördüğünüz e, aklınızdaki kişinin size karşı soğuk ve mesafeli davranmasıdır. Ama bunun arkasına yatan sebep ne? İşte biz bunu soruyoruz ya burada. Şimdi bu e, burada yatan sebebi sizden sakladığını da görüyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bakın e, hatta bu yüzden dolayı da yolda yapıyor bakın. E, mesafe de yapıyor. O sizden sakladığı şeylerle ilgili belki gidip geldiği bir yerler var. Konuştuğu insanlar var. Ha, sizin düşündüğünüz anlamda değil ama. Bakın hani hemen e, acaba aldatıyor mu, ihanet mi ediyor, gidiyor, e, bu yüzden mi soğuk davranıyor olarak şimdilik göstermedi. Bakalım devam edelim ne olacakmış. Hmm. Şimdi bak burada da olabilir diyor. Şimdi hani burada ihanet ediyor gibi değil diyor. Dış etkenlerden diyor ama ikilemleri de var. Şimdi bitiremediği, geçmişten gelen, belki de bitiremediği bir üçüncü kişi olabilir diyor kartlarım. Bakın şimdi ee, daha önceden belki size karşı bir ihaneti olmuş olabilir ya da aranızda üçüncü kişi zaten var olabilir. Bu yüzden dolayı hala aklınızdaki kişinin ikilemleri var. Bakın bitiremedikleri var. Bu yüzden de demek ki yol yapıyor. Hani bu yol e, evet e, gerçekten çıktığı belki şehirler arası, belki ülkeler arası yol ama mecazi anlamda bir yolda olabilir yani. Anladınız? Ve burada e, şimdi e, hmm, hırs yapmışsınız. Hırs, hırs. Hırs var sizde. Yani bana neden soğuk davrandığını illa ben anlayacağım, öğreneceğim.
E kıskançsınız. Bakın kıskançlık var burada. Kıskançlık yapıyorsunuz. Yani kıskançlıktan da yani artık eril enerji ya da dişil enerji illallah demiş. Bakın değişim ve başkalaşma, yani aklınızdaki kişiyi mutasyona uğratmışsınız. Belki o kıskançlığınız, belki o aşırı baskıcı davranışlarınız. Hani biraz empati yapın arkadaşlar. Aynı şeyi size yapsa siz ne yaparsınız? Yani bir de öyle düşünün. Bakın hayal kırıklıkları ve olumsuzluklar. Yani hayal kırıklıklarını veriyor burada. E, aklınızdaki kişi sizle bağlantılı yaşadığı hani hayal kırıklıkları ve olumsuzluklardan kaynaklı da size soğuk davranıyor. Hani belki bir şeyler e, daha iyi yolunda gidecek diye o da kendi adına bir çaba sarf ettiğini düşünüyor. Belki o da sizden istediği karşılığı göremediği için aynı mesafeyi koruyor ya da daha uzaklaşmış gibi görünüyor. Ve bakın işte bak yani yine bu sonuç oldu. Yorgun, bezgin, bıkkın, eli kolu bağlı, çaresiz kalıyorsunuz. Çaresizlik de var bakın. Size soğuk davranmasından hani siz de öyle kalıyorsunuz. Neden? Çünkü karşınızdaki kişi de öyle. Bıkkın, eli kolu bağlı, çaresiz, imkansızlıklar var, sıkıntılar var arkadaşlar. İletişimsizlik var bir kere aranızda. Hani e, doğru iletişimi de kuramıyorsunuz siz. Bu yüzden dolayı da hani siz bir adım atmak istedi, istiyorsunuz. Ay pardon. Belki siz bir adım atmak istiyorsunuz ama karşı taraf size gelmez diye korkuyorsunuz. Belki de aklınızdaki kişi size bir adım atmak istiyor ama siz yanlış algılarsınız diye düşünüyor da olabilir. Zira bakın şu kart da güzel bir kart. Aslında her ikiniz de birbirinizin hayatından gitmenizi istemiyorsunuz. Bakın yani bu çok güzel bir şey. Hadi bir de sonuca bakalım. Evet bakın sonuç sizi üzecek bir şey. Gözyaşı yani. O yüzden çok fazla zorlamayın arkadaşlar. Size soğuk davranmasının altında bir sebep var aklınızdaki kişinin. Belki de bu sizin hayrınıza olacak bir şey ya da sizi korumak ya da kollamak adına sizden sakladığı bir sebep var ki bakın sonuç kartım diyor ki çok da fazla kurcalama, hani e, eskiler buna kımçı, kımçıklamak derlerdi. Böyle çok kımçıklamayın yani bu olayı çok karıştırmayın. Bırakın bir akışına bir şeyleri, yoksa bakın üzülebilirsiniz diyor. Evet. Bugünlük benden bu kadar sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Beni izlediğiniz için tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve yine diyorum ki eğer ki benden özel ya da kişisel bir danışmanlık almak isterseniz Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresinden D M'den ya da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan direkt bizzat bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. O güçlü, o dik duran ve sevgi dolu yüreklerinizden kalpten öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.